Kul ellerini kaldırdı Allah'a. Ya Rab dedi. Sadece diliyle değil, kalbiyle ve diliyle. Ya Rab senden şunu istiyorum dedi. Bir kul, mümin bir kul ellerini kaldırıp Ya Rabbi ben senden şunu istiyorum dediğinde Allahu Teala haya eder bunu boş çevirmekten. Bunu boş çevirmekten haya eder. Elini kaldırdın Ya Rabbi dedin mi mutlaka bunun bir karşılığı var. Ya istediğini verir, ya günahını siler, ya ahirette dereceni artırır. Asla bunun boş dönmesi yoktur. Yani kul ellerini kaldırıp Ya Rabbi dediğinde Allah onun elini boş çevirmekten haya eder. Allah-u Teala'nın kula ne ihtiyacı var ki? Kul Allah'ın kuludur. Allah-u Teala o kulunun Ya Rabbi demesini boş çevirmekten haya eder de. Peki ey kul, Allah sana hayye ale salah gel namaza diyor. Sen Allah'ın emrini sıfır çevirmekten niye utanmazsın? Allah sana bir takım şeyleri haram kılar, o haramları işlemekten neden utanmazsın? Allah sana Ya Rabbi dediğinde elini boş çevirmekten haya ediyor da sen neden Allah'ın emirleri karşısında haya etmiyorsun? Bugün sabah namazında seni çağırdı mı? Çağırdı. İkindide çağıracak mı? Çağıracak. Akşamda çağıracak mı? Çağıracak. Yatsıda çağıracak mı? Çağıracak. Dün çağırmış mıydı? Çağırmıştı. Peki çağrısına icabet ettik mi? Etmemek bir haya sıkıntısı değil midir?